Hangi ürünü satmalıyım? Merhaba girişimci ruhlar. Kendi işinizi kurmak harika bir fikir ama doğru ürünü seçmek başarının anahtarı. Peki hangi ürünü satmalıyım diye mi düşünüyorsunuz? Endişelenmeyin, yalnız değilsiniz. Öncelikle tutkulu olduğunuz bir alana yönelin. İstatistiklere göre sevdiği işi yapanların başarı oranı %40 daha yüksek. Unutmayın, bu uzun bir yolculuk olacak. İkinci olarak pazar araştırması yapın. Talep gören ama rekabetin az olduğu ürünleri bulun. Araştırmalar yeni kurulan işletmelerin %20'sinin ilk yıl içinde başarısız olduğunu gösteriyor. Bunun en büyük nedeni pazarın ihtiyaçlarını anlamamak. Son olarak kâr marjı yüksek ürünlere odaklanın. Düşük fiyatlı ürünlerden çok satmak yerine yüksek karlı ürünlerden daha az satarak daha çok kazanabilirsiniz. Ortalama bir e-ticaret işletmesinin kâr marjı %10 ile %20 arasında değişiyor. Doğru ürünü bulmak zaman alabilir ama pes etmeyin. Tutkunuzu, araştırmanızı ve doğru stratejiyi birleştirerek başarıya ulaşabilirsiniz. Bol şans.